Merhaba arkadaşlar, bin soruda A Y T Edebiyat Kampı'na hoş geldiniz. Kaldığımız yerden yirminci videomuz olan, yirminci soru çözümümüz olan Milli Edebiyat şiiri ve Beş Hececilerle devam ediyoruz. Hiç vakit kaybetmeden sorumuza geçelim. Milli Edebiyat dönemi şiir anlayışı ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Kıymetli arkadaşlarım, toplum için sanat anlayışı çerçevesinde demiş. Arkadaşlar, milli kavramını görüyorsak biz burada toplum için sanat olduğunu savunabiliriz. Yani edebiyat düşünceyi yaymanın bir aracı olarak görülmüştür. Sanatlı söyleyiş ikinci plana atılarak sade bir dil kullanılmıştır. Eğer sen halka hitap ediyorsan sade bir dil kullanmalısın, doğrudur. Duygudan çok düşünce ön plana çıkmıştır. Duygular ikinci planda kaldığı için, düşünceyi ifade etmek ön planda olduğu için arkadaşlar bu da doğru bir seçenek olacaktır. Dili yabancı dillerin etkisinden kurtarıp sadeleştirme çabaları başlatılmış ancak bir, birkaç tür dışında başarı elde edilememiştir diyor. Arkadaşlarım, Türkçenin en saf olduğu dönemlerden birisi milli edebiyat dönemidir. Servet-i Fünun'un o ağır dilinden edebiyatımızı kurtarmışlardır ve Yeni Lisan Hareketi ile birlikte biz burada kesinlikle ve kesinlikle dilde sadeleşme başarıya ulaşmıştır diye ifade edebiliriz. Yani yanlış seçeneğimiz D seçeneği oldu. Türkçülük, yurt, millet, vatan, bayrak, doğa sevgisi gibi en çok işlenen konular burada bunlardır arkadaşlar. Geçiyoruz ikinci sorumuza. İkinci soruda Milli Edebiyat dönemi şiir anlayışı için bir bilgi yanlışı vardır diye sormuş. Şiirde sık sık Türkçülük ve milliyetçilik düşüncesi ön plandadır. Zaten biz burada özümüze dönüyorduk. Halk edebiyatına dönüyorduk. Halk edebiyatı kavramları üzerinde ve Türkçülük kavramları üzerinde duruyorduk arkadaşlar. Duygudan ziyade fikir ön plandadır. Bu da doğru bir seçenek. Hece ile yazan şairler halk şiirini kaynak olarak görmüşlerdir. Halk şiiri temel kaynağımız olmuştur. Temalar çoğunlukla yerli değil evrensel özellik gösterir demiş. Arkadaşlarım, temalarımız ulusal özellik gösterir. Ulusal özellik gösterir. Yani destanlardaki gibi Türk milletinin özünden beslenen temalardır diyeceğiz. dört numara yanlış olur. Kullanılan imgeler kolay anlaşılır ve yalın bir nitelik taşır. Millete hitap ediyorsan, topluma hitap ediyorsan dilinin sade olması gerekir. Üçüncü soruda Türkçülük akımının düşünce önderi, Türk sosyolojisinin kurucusu dediğimiz kişi Ziya Gökalp arkadaşlarım. Türk sosyolojisinin kurucusu Ziya Gökalp'tir.
Öğretici yanı ağır basan din, ahlak, vatan konuları işlediği şiirde konuşma dilini başarıyla uygulamıştır diyor. Arkadaşlar burada e, ahlak dediği için ben burayı Mehmet Akif olarak alabilirim. Mehmet Akif olarak alabilirim. Türk Edebiyatı'nda milliyetçilik akımının ilk temsilcisi sayılan Türk şairi, milli şair olarak adlandırılan da Mehmet Emin Yurdakul'dur arkadaşlarım. Yani cevabımız burada Bursa olarak işaretlenebilir. Dördüncü soruda Yeni Lisan Hareketi'nin şiirdeki yeniliklerinden birisi değildir demiş. Arkadaşlar yazı dilini konuşma diline yakınlaştırmışlardır. Yani bu ne demek oluyor? Aradaki farkı kapatmak ve bu farkın kapanmasıyla her e, Türkçe konuşan bir insanın anlayabilmesini sağlamak. Halkın konuştuğu dille şiirler yazmak. Arapça, Farsça sözcükler yerine Türkçe sözcükler kullanmak. Gençler bakın. Burada bütün Arapça ve Farsça sözcükler atılmıştır dilden demiyor. Yani burada millet gibi mesela, kitap gibi kavramlar, kütüphane gibi kavramlar atılmıyor dilden. Yani millete mal olmuş kelimeleri atmayacağız. Burada işte saati semenfan gibi işte daha böyle alışılmamış bağdaştırmaları uzaklaştırıyorlar dilden. Bu da doğru bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Ülke ve millet gerçeklerini işlemişlerdir. Anadolu'nun yoksulluğundan bahsetmişlerdir. Fakat Batı edebiyatını yakından takip etmek bu Servet-i Fünun döneminde kalmıştır arkadaşlar. Servet-i Fünuncular, Fecriaticiler Batı edebiyatını yakından takip etmişler. Yeni Lisan Hareketi'ndeki kişiler ise daha çok milletin özüne dönmeyi tercih etmişler. Beşinci soruda Yeni Lisan Hareketi ile alakalı hangisi yanlıştır demiş. Gençler mekan İstanbul'dur demiş. Ben burada bir durmak istiyorum. Milli Edebiyat döneminde mekan Anadolu'dur arkadaşlar. Anadolu'dur, Sivas'tır, sallıyorum Maraş'tır, sallıyorum Eskişehir'dir. Yani Anadolu'dur, Taşra'dır. İstanbul arkadaşlar burada e, Servet-i Fünun'un, Fecriati'nin ana mekanı olabilir ama Milli Edebiyat'ın ana mekanı Anadolu'dur. bin dokuz yüz on birde Selanik'te Genç Kalemler Dergisi ile Yeni Lisan Hareketi başlıyordu. Genç Kalemler Dergisi'nde Ömer Seyfettin yayınlıyordu makaleyi. Fikir babası Ziya Gökalp'tir. Ziya Gökalp Türkçenin sadeleştirilmesi fikrini savunan kişilerdendir. Genç Kalemler Dergisi'ndeki baş makaleler Ali Canip Yöntem'in imzasıyla çıkar arkadaşlar. Yeni Lisan Hareketi dilde sadeleşme ve milli bir edebiyatın oluşturulması adına ilk sistemli harekettir. Gençler Yeni Lisan dergisi, e, özür diliyorum, makalesinin yayınlanması ve Genç Kalemler dergisinin çıkması Fecriati döneminin kısa sürmesinde çok etkili olmuştur diye ifade edebiliriz.
Yukarıdaki numaralanmış yargıların hangisinde milli edebiyat dönemiyle ilgili bir bilgi yanlışlığı yapılmıştır diyor. Kıymetli arkadaşlarım, milli mücadelenin başladığı yıllarda gelişen, o zamana kadar alışılmış klişeleri kırarak yepyeni bir anlayışla ortaya çıkan bir dönemdir. Gençler, bu dönem eskiye dönüşün bir simgesidir. Yani Türk'ün halk edebiyatına, kendi dönemine, kendi zamanına, öz edebiyatına dönüşün e, dönemidir bu dönem. Milli edebiyat ile paralel ilerleyen bu dönem, milli mücadele ile paralel ilerleyen bu dönem gerek tema, gerek dil, gerekse anlatım bakımından pek çok yeniliği barındırmaktadır diyor. Arkadaşlar burada dil sadeleşti, içerik bakımından artık Anadolu'nun sorunları, Anadolu'nun yoksulluğu, savaş, milli mücadele gibi konular işlendi diye ifade edebiliriz. Sanatçılar bu dönemde kendilerini kaynak olarak kendi öz kültürlerini görmüşler ve milli ögelerden beslenmişler. Dönemin yazarları Anadolu gerçeğine dışarıdan bakan bir gözlemci değil de Anadolu'nun içine inen, Anadolu'ya giden sanatçılar olmuşlardır. O yüzden buradaki D seçeneği yanlıştır arkadaşlarım. Millilik anlayışının milli bir dille gerçekleşeceğine inanmışlar. Dilde sadeleşmeyi savunmuşlar. Yedinci soruda milli edebiyat dönemiyle ilgili hangisi doğrudur demiş. bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet'in ilanını başlatılan, başlatan, başlatılan bu akım Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın ortaya çıkışına kadar devam etmiştir diyor. Arkadaşlar bin dokuz yüz sekiz yılı değil bin dokuz yüz on bir yılı olmalıydı. Sanatçılar şiirinde öğreticilikten uzak durarak müziğin insanda uyandırdığı imgelerle estetik bir anlayışı benimsemişlerdir diyor. Bu sembolizm akımının bir özelliğidir. Sembolizm akımının bir özelliğidir. Servet-i Fünun'dur, fecriatidir, saf şiirdir. Roman ve hikayelerinde bireyin iç dünyasına yönelerek iç monologları, arkadaşlar bireyin iç dünyası değil toplumdur. Toplum burada anlatılan. Şiirde ölçünün, nazım biriminin ve kafiyenin önemsiz olduğu savunulmuş. Ölçüsüz ve kafiyesiz şiirlerin örnekleri verilmiştir. Arkadaşlar bu da serbest şiir anlayışıdır. Bu da yanlıştır. Genellikle mekan olarak Anadolu seçilmiş, roman ve hikayelerde yoksulluk, cehalet gibi konular işlenmiştir. Milli Edebiyatın doğru seçeneği budur diye ifade edelim. Gelelim sekizinci soruya. Milli Edebiyat şiirinin özelliklerinden birisi değildir diye sormuş. Halk edebiyatı şiir özellikleri benimsenmiş, biçim yönüyle halk edebiyatı örnek alınmıştır. İlk sorularda da bunu ifade etmiştik. Halkın yaşam tarzı şiirlere yansımış, yerli ve milli konular işlenmiştir. Bu da milli edebiyatının genel özelliklerinden birisidir. Şiirlerde yabancı sözcüklerden uzak durulmuş, akıcı ve yalın bir dil kullanılmıştır demiş.
Dili sadeleştirmiştik Yeni Lisan Hareketi'yle. Türk mitolojisinden ve destanlardan yararlanılmıştır. Özümüze dönmüştük. Burada evrensel değil ulusal nitelikler barındırıyorduk. Aruz ölçüsü kullanılmaya devam etmiştir. Evet, kullanan vardır. Ancak hece ölçüsü birinci ölçüdür. Yani milli ölçümüz olan hece ölçüsü burada daha fazla kullanılmıştır diye ifade edebiliriz arkadaşlarım. Dokuzuncu soruda diyor ki Milli Edebiyat bin sekiz yüz doksan yedi yılında önce Selanik'te yayınlanıp Türkçe şiirler başlığıyla şiirlerle başlatılabilir demiş. Arkadaşlar Türkçe şiirler, Türk sazı, Türk yurdu, Ey Türk uyan gibi eserler Mehmet Emin Yurdakul'a aittir. Yani geri kalan seçenekleri elediğimizde Mehmet Emin'in iki seçenekte kaldığını görüyoruz. Devamında ise Ziya Gökalp'in Milli Edebiyat'ın ilk poetikası, yani Milli Edebiyat'ın şiir anlayışının açıklandığı eseri Sanat adlı eserdir kıymetli arkadaşlarım. Yani cevap A olmalı. onuncu soruda bu ilkeler doğrultusunda yazan sanatçılardan biri değildir demiş. Arkadaşlarım bakın, bu sorular basit sorulardır. Sen eğer bu dönemlerdeki kişileri sıralayabiliyorsan, sallıyorum Servet-i Fünun döneminde işte Halit Ziya'yı, Mehmet Rauf'u, efendim işte Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nu sıralayabiliyorsan orada dışta kalan sanatçıyı anlayabilirsin. Bakın Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Enis Behiç Koryürek, Faruk Nafiz Çamlıbel, bunlar Milli Edebiyat döneminde yaşamış, Milli Edebiyat döneminde eser vermiş sanatçılar. Şu ikisi beş hececilerden. Şu ikisini Milli Edebiyat döneminden aldık. Geriye Ahmet Haşim kaldı. Ahmet Haşim saf şiirle özdeşleşen bir isim değil mi? Evet öyle. O zaman cevabı C olarak açarım ve geçerim. Yani buradaki bilgiler kesinlikle önemli ama sen bu bilgileri bilip de sanatçıları bilmiyorsan soruyu yapmakta zorlanırsın. on birinci soruda Milli Edebiyat döneminde vatan, millet, Türkçülük akımının önemli temsilcilerinden birisi Ey Türk Uyan şiirinin yazarı diye sormuş. Arkadaşlar içinde Türk gördüyseniz bu yurduna kul olan bir adamın eseridir. Yani bu Mehmet Emin Yurdakul'un bir eseridir. on ikide Mehmet Akif Ersoy ile ilgili doğrudan ilgilidir diyor. Bakalım. Sanat anlayışı nedeniyle hiçbir edebi topluluğa katılmamıştır. Kıymetli arkadaşlarım, Mehmet Akif Ersoy Milli Edebiyat döneminde yaşamasına rağmen Milli Edebiyat anlayışıyla eser vermemiştir. O yüzden bağımsızdır. Bu dönemin bağımsızıdır.
Sanatı düşüncelerin yaygınlaşması için bir araç olarak görmüştür. Zaten onun millete seslenişini biz Haluk adlı, e, özür diliyorum, Asım'da görmüyor muyuz? Türk milletinin e, Asım adlı idealize ettiği bir genç etrafında olduğunu görüyoruz. Aruzu ustaca kullanmıştır. Nazmı nesre yaklaştırmıştır. Yani manzum hikaye dediğimiz hikayeleri kaleme almıştır. Cevap bir, iki, üç olacak. İç ahengin şiirin musikiye yaklaştırılması, bu Ahmet Haşim olabilir arkadaşlarım. Örnek olarak. Asıl ününü heceyle yazdığı şiirlere borçludur demiş. Mehmet Akif Ersoy daha çok aruzla şiirler yazmıştır. O yüzden bu da doğrudan ilgili değildir kıymetli arkadaşlarım. Ziya Gökalp'le ilgili hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Arkadaşlar klasik Türk şiirine ait gazel, kıta, mesnevi bunlar e, Ziya Gökalp'in kullanmış olduğu şeyler değil. Milli Edebiyat döneminde biz bunları görmeyiz. Bundan dolayı direkt A seçeneğinde bir yanlışlık yapıldığını ifade etmekte e, mazur e, görmüyorum. Bir mahsur görmüyorum, özür diliyorum. Tamamen heceyle yazılmış şiirlerinde şiirin değil şuurun ön planda olmasını istemiş. O yüzden teknik bakımdan zaten çok e, başarıyı aramamıştır kendisi. Türklükleri, milli kimlikleri, tarihleri hatırlatmaktadır. E, ölçü, kafiye, mısra gibi şiirin bazı teknik imkanlarından faydalanarak halka düşüncelerini aşılamak istemiştir. İşte Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak gibi arkadaşlar düz yazıları da var onun. Şiirleri lirizm, lirizmden yoksundur, eğiticidir, öğreticidir. Burada tanıtılan kişi kimdir demiş. Arkadaşlar Cenge Giderken adlı eserinde ben bir Türk'üm, dinim, cinsim uludur diyen kişi Mehmet Emin Yurdakul'dur. Arkadaşlar önemli bir sanatçı. Türk şairi unvanı verilmiş. Milli şair, Türk şairi unvanı verilmiş. O zaman bu kişi Mehmet Emin Yurdakul'dan başkası değildir. Yurdakul olan kişi tabii ki Türk şairi, milli şair unvanını alacaktır kıymetli arkadaşlarım. on beşinci soruda hangisi getirilirse doğru olur demiş. Hece vezninin aruzun yerini çok sağlam bir şekilde almasında önemli katkıları olan memleketçi duyuşlar ile kişisel duygular arasında gidip gelmişler bu sanatçılar. Bununla birlikte Cumhuriyet'in özellikle ilk on yılında etkin olarak memleket şiirini savunmuşlar. Bunlar arkadaşlar hecenin beş şairi olarak bilinen ve bizim de fehoy olarak kodladığımız, fehoy olarak kodladığımız beş hececiler seçeneğimizdir. Doğru seçeneğimizdir. Hangisi beş hececiler için yanlıştır diye sormuş. Bireysel konuları ve yurt güzelliklerini anlatmışlardır. Anadolu'ya romantik bir tutumla yaklaşmışlardır. Sade bir dille yazmışlar, hece ölçüsünü kullanmışlar. Fakat batılı ilkelerle sanat yapmamıştır arkadaşlarım. Bunlar milletin özünden beslenmişlerdir diye ifade edebiliriz.
Beş Hececiler topluluğunun şairlerinden biri değildir diye sormuş. Arkadaşlar biraz önce de söylemiştik. Biz bunları fehoy olarak kodlarız ya da heyof olarak kodlarız. O zaman karşımıza direkt Ziya Osman Saba çıkar. Ziya Osman Saba, Sebil ve Güvercinler adlı eseriyle bilinen önemli bir şiircimizdir, şairimizdir. on sekizinci soruda hecenin beş şairinde hangisi hakkında bilgi verilmemiştir diyor. Yalın ve içten bir dil, Şarkın Sultanları, Gönülden Gönüle adlı e, seçenek Faruk Nafiz'indir arkadaşlar. Faruk Nafiz. Şiirlerinde aşk, ölüm temalarına yer vermiş. Aruza Veda adlı eseriyle tanınan kişi de Halit Fahri Ozansoy'dur. Eski Korsan Hikayeleri adlı manzum hikayesi ve Gemiciler, bu da kor gibi, e, kor yürek, kor gibi kürek var bu adamda diyoruz. E, Enis Behiç kor yürek oluyor. E, Enis Behiç kor yürek diyoruz. Akbaba dergisini çıkartmış. Binnaz adlı oyunu yazmış. Bu da Yusuf Ziya'dır diye ifade ederiz. Yani geriye Orhan Seyfi Orhon kalır. on dokuzuncu soruda bu parçada söz edilen kişi kimdir diye sormuş. Hecenin beş şairinden birisiymiş. Anadolu'yu gördükten sonra gerçek şiirler yazmış. Memleket edebiyatı yaratmak için Anadolu insanının aşkını, sevdasını dile getirmiş. Ve onun canavar gibi de bir oyunu varmış arkadaşlarım. Bahsettiğimiz kişi Faruk Nafiz Çamlıbel'den başkası değil. Onun önemli bir eseri de Han Duvarları'dır arkadaşlar. Anadolu'yu baştan başa gezerken bahsettiği Han Duvarları. Gelelim son soruya. Arkadaşlar bu parçada söz edilen kişi kimdir demiş. Feylezof imzasını kullanmış. Serab-ı Ömrüm adlı bir eser yazmış. Arkadaşlar Atatürk'ün ölümünden sonra ülkeye dönebilen, o dönem içinde tabii ki biraz farklı şekilde anılan bir sanatçıdan bahsediyoruz. Rıza Tevfik Bölükbaşı Serab-ı Ömrüm adlı eseri yazan ve Feylezof adlı e, ünvanı kullanan kişi e, Rıza Tevfik Bölükbaşı'dır. Evet, bir soru çözümünün daha sonuna geldik kıymetli arkadaşlarım. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın, esen kalın, yüzünüzden gülücükler hiç eksik olmasın.